Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün size Türkiye vs Avrupa'daki araç fiyatlarının ikinci videosunu çekeceğiz. Evet Utkucuğum.
Merhaba arkadaşlar, ben de buradayım. <laughs>
Bugün arkadaşlar size çok güzel arabalar hazırladık. Hazırladığımız arabaları görünce şok olacaksınız. Öncelikle direkt videoya giriyorum, başlıyorum. Aracımız Ford Focus 1.6 Ambiente 2000 model araç. Benzin LPG'li 80.000 TL. Teferruatlarına girmeyeceğim arkadaşlar. Direkt arabanın Avrupa'daki fiyatının ne kadar olduğunu göstereceğim ve kaç TL'ye tekabül ettiğini göstereceğim. Sen de ilk defa göreceksin Utku. Sen de şaşıracaksın, bak izle.
Aynen.
Şimdi Ford Focus Sedan. Bakıyoruz arkadaşlar. Bu araba Avrupa'da Ford Focus aynı, bak her şey aynı segmentte. Hı.
Yani bu bizim ülkemizdeki Murat 131'ler gibi bir şey. 2-3 milyar alıp toplama gibi bir şey bunlar onlar için.
Evet. Şimdi arkadaşlar bu araba Türkiye'de 80.000 TL iken Avrupa'daki fiyatı 499 Euro. Hemen bunu Google'dan kaç para olduğuna bakıyoruz. 499 Euro 4738 TL ediyor. Ve bu arabanın Türkiye'deki <laughs> satıldığı fiyatına bakın arkadaşlar. 80.000 TL. Arada dağlar kadar fark var. Görüyor musun Utku?
Hangi dağlar? Kaç tane? 30 tane, 35 tane araba alabiliyorum o parayla. <laughs>
Şimdi bir de şunu size dipnot olarak geçeyim. Bunun da bilgisini vereyim size. Almanya'daki asgari ücretin kaç para olduğunu göstereceğim size. Almanya'da 2020 yılına ait asgari ücret 1498 Euro. Yani 1500 Euro diyelim. Bu kadar asgari ücret veriliyor Avrupa'da.
Yani benim teyzem Almanya'da yaşıyor da hani 1500 üzerinden alan yok. Genelde herkes 1900. Yani 2000'lere yaklaşıyor genelde herkesin maaşı.
Yani hemen hemen 2000 Euro'ya falan denk geliyor. Yani görüyorsunuz bu Türkiye'de satılan aracın fiyatı 80.000 TL iken Avrupa'daki Euro bazlı TL'ye değiştirdiğimiz zaman araba 4700 liraya falan denk geliyor. Devam ediyoruz. Bu arabamızı bitirdik. Şimdi ikinci arabamıza geçiyoruz. Otomatik bakımlı her şeyi aktif çalışan ekonomik şehir içi aracı. Nedir bu? Opel Corsa 1.0 Eco Club.
Hmm.
Yarı otomatik 2002 model. Utkucuğum tahmin edebiliyor musun bunun Avrupa'da kaç para olduğunu?
Ya bu Avrupa'da nedir bu? Çocukların elini öğrensin diye verdikleri ne? 250 dolar, euro falandır.
Tamam, hemen açıyorum sana. Aynı araba Opel Corsa 1.0 <laughs> 400 Euro.
4
Hemen bakıyoruz Avrupa'daki 400 Euro Türkiye'de kaç TL ediyormuş?
bayağı
3797 TL. Aynı aracın Avrupa'daki satış fiyatı 3797 TL arkadaşlar. Bu araba bu fiyata satılıyor. Peki Türkiye'deki fiyatı ne? Evet, yorumunu alayım Utku.
70 bin lira. Yani bu araba 70 bin lira veren var mı? Gelsin bizde var bir tane araba. Ben satayım 70 bin liraya bunu. Hani bu ne böyle ya?
Oğlum bunlar ya bizim ülkemizde de ucuzdu.
Görüyorsunuz bu
Ne oldu bu ülkeye? Bunlar 20 milyarlık arabaydı zamanında bunlar.
20 milyar bile aslında. 20.000 TL bile çok bu arabaya ama yapacak bir şey yok yani.
Ya bunun zamanında dediğim şundan 2 sene önceden bahsediyorum. Daha eskiden 15-16 milyardı.
Devam ediyoruz. Bak şimdi daha bombalar var. Onları göstereceğim sana. Geliyoruz şimdi diğer aracımıza. Arkadaşlar hatasız bol ekstralı Polo 70.000 TL. 157.000'de manuel 99 model 1.6 motor.
Bol ekstralı demiş ama bir jant koysaymış şuna iyiymiş bol ekstralı ya.
Stepnelerin hani şeyleri olur ya böyle jantsız şeyleri arkada durur.
Hmm.
Onlara benzemiş. Utkucuğum sen bunun fiyatını tahmin et.
Yani bunun olması gereken 200 falandır.
200. 200 euro falan mı diyorsun?
Yani ya, ama yani de bu arabanın olmaması da lazım yabancı ülkede.
Bakıyoruz hemen aynı aracın Avrupa fiyatı kaç para? Volkswagen Polo.
190.
Evet, Volkswagen Polo aynı motor arkadaşlar 154.000 kilometrede Avrupa fiyatı 199 euro. Hemen TL bazına bakıyoruz. 1890 TL. Görüyor musun Utkucuğum? Komik bir durum değil mi?
Vay be. <laughs> Yani bir tane maaş alıp hem kiranı ödeyip bir tane de bundan alabiliyorsun yani sürmelik.
Yani her ay araba değiştirebiliyorsun Avrupa'da. <laughs> Avrupa'daki aldığın parayla yani TL'ye endekslediğinde istediğin zaman araba değiştirebiliyorsun yani. Ama Türkiye'nin asgari ücretini falan onlara hiç girmek istemiyorum. Gerçekten bu durum çok komik. Buna diyecek bir şeyim yok yani benim. Senin varsa sen söyle, seni dinleyelim.
Türkiye'de asgari ücretle alınacak araba var mı şu anda 2300 liraya?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Türkiye'deki asgari ücretle motor bile alamıyorsun. Elektrikli motor. Scooter falan belki alırsın. Komik.
Yani onu da zorlaman lazım.
Yani. Şimdi arkadaşlar diğer aracımıza geçiyoruz. Türkiye'de çok tutulan arabalardan bir tanesi. Otomatik Peugeot ne bu? 206 mı oluyor? Heh.
206.
Peugeot 206.
Aynen.
2003 model 78.900 TL. 109.000'de otomatik araç. Bunun Avrupa fiyatına bakalım hemen. Bir dakika şu. 300 euro. 128.000'de Avrupa'daki satılan fiyatına bakın. 206 aynısı. 300 euro. Hemen TL'sine bakalım. 2848 TL. Evet Utku. Dinliyoruz seni.
İşte bizim ülkemizdeki vergiler, yok cartlar, yok curtlar, yok ekonomik sıkıntılar. Yani tamam bu araba 2 milyar da etmez.
Bu duruma mı düşürmüş bize?
Tamam hani Türkiye'de hiçbir şekilde 2 milyar etmez de yani 20 milyarlık araba şu an 78 80 milyar, saçmalık yani.
Yani üzücü bir durum değil mi?
Buna el atmaları lazım. Böyle gitmez yani. Araba alamaz ki kimse. Alan gene eski arabaya binen gene eski arabaya binmek zorunda kalacak anasını satayım.
Yani. <laughs> Neyse devam edelim araçlarımıza. Güzel araçlarımız var elimizde. Hepsini göstereceğiz size. Nedir bu arkadaşlar? Renault Laguna 1.8 2000 model benzin LPG manuel. Türkiye fiyatı 48.250 TL. Şu anki piyasaya göre sanki bir ince normal gibi değil mi Utku? Türkiye'ye bazlı.
Ya bence normal değil. Yani bundan kaç ay önce? Bir sene önce falan biz biliyorsun kuzenlerime araba aldık Laguna.
Evet.
27 milyara aldık bunun bir üst kasası.
Bir yüz kasasını aldınız bir de.
Aynen 27 milyara 31 milyara da satıldı o araba.
Peki bunun Avrupa anladım.
Şimdi bilmiyorum ne kadar.
Peki bunun Avrupa fiyatını görmek istiyor musun?
150.
Hemen gösteriyorum.
Ama fazladır Renault. 250.
Renault Laguna arkadaşlar 1.8 aynısı, aynı görünüşü, her şey aynı. Bazılarının hani farklı motor yapıyorlar ya Avrupa'ya. Ama her şey aynı aracın yani hemen hemen.
Yani Avrupa'da tüp yok. <laughs> Benzin sıkıntısı bu kadar ağır değil.
Evet. Evet, bu araba Avrupa'da arkadaşlar 250 euro. Hemen açıyoruz TL fiyatını. 2372 TL. 250 euro. Görüyorsunuz. Benim şeyler, dayımlar falan Avrupa'dan Türkiye'ye uçakla geliyor ya. Uçak bileti bu kadar mesela.
Aynen.
250 euroya uçak biletiyle Türkiye'ye geliyor.
Ha.
Oradan sen hesapla yani.
Ya işte arkadaşından 30 lira para alırsın, bu arabayı alırsın.
<laughs>
<laughs> Asgari ücretle bizim.
Yani bunun Türkiye'deki fiyatı böyle arkadaşlar. Devam edelim. Daha güzel araçlarımız hala var. Onları da göstereceğiz. Şimdi Citroen C4 2006 model manuel 154.000 kilometrede benzin LPG. Kaç para fiyatı? 91.500 TL. Avrupa fiyatına, evet.
Yok daha nelermiş.
<laughs> Avrupa'daki fiyatını tahmin edebiliyor musun?
Neler. Yani bunun Avrupa yani bir tahmin yapayım 300'lerde falandır diye düşünüyorum.
300'lerde. Hemen göstereyim sana.
Daha az olursa şaşırmam. Oo.
Avrupa fiyatı 840 euro. Aynı 2006 model.
Ama Citroen'ler yani gene birazcık pahalı çıkıyor.
Yani bu Avrupa'ya göre pahalı bile değil yani. Devam edelim. Bunun Türkiye TL fiyatı kaç para oluyormuş? 7977 TL. Yani 8000 lira diyelim. Görüyorsunuz bu araba Avrupa'da 840 euroya satılıyor. Yani TL'ye endekslediğin zaman 8000 liraya denk geliyor bu araç. Buna ne diyorsun?
Yani buna pek fazla diyecek bir şey yok. Keşke ben orada yaşasam demek istemiyorum ama yani yapacak bir şey yok. Durum belli. Vaziyet de belli.
Değil mi? Üzücü bir durum yani.
Yani buna diyecek bir şey yok. Yaşayacaksın yani.
Neyse şimdi gene güzel bir aracımıza geliyoruz. Türkiye'de çok tutulan bir model. Bu kedi göz mü deniyordu bunlara?
Aynen. Hastasıyım bunların ya. Babam da hastasıdır.
Bunların hastası. Tamam, bunu Türkiye'de kredi çekerek alabilirsin. 450 milyar olarak geri kredi ödersin. Alırsın bu araba.
Aynen. Bir böbrek olarak bir kredi ödüyoruz.
<laughs> Yani bir 10 sene falan ödersin bunu.
Aynen.
Şimdi bunun fiyatını tahmin edebiliyor musun?
Bunun fiyatını. Yani aslında videolar izliyordum eskiden. Adamlar üzerinde falan tepiniyordu. Kırıyorlardı camlarını. <laughs> Almanların videolarını izliyordum. Rusların demeyeyim de Almanların da galiba. Adamlar kırıyordu ya balyozla camlarını, eğleniyorlardı.
Almanların. Değil mi? Avrupa'da falan böyle şeyde hani D-Max'ta falan böyle eski araçları böyle toplayıp sıfırdan falan yapıyorlar ya.
Para önemli adamlar.
Bunlar o arabalardan bir tanesi zaten. Bunları falan yeniden yapıyorlar.
Adamlar Porsche'ları morşları terk ediyor anasını satayım.
Aynen. Şimdi bunun Avrupa'daki fiyatını göstereceğim size arkadaşlar. Şaşırmayın, şok olmayın. Avrupa'da bu araba 1299 euro. Bakın aynısı kedi göz.
Yani
Bir farkını görebiliyor musun? Sadece renk farkı var. O da olacak tabii ki. Hemen bunun Türkiye'deki TL fiyatını göstereyim size. Bir dakika.
12.000.
12.335 TL. Görüyor musun Utku?
Adamlar 1-0 eklemiş bizim paramıza ya. Onların 1200 eurosu bizim 12 milyarımız.
Yani değil mi? <laughs>
Çok bilmiyorum ya. Yani bu yaşıyorum, kötülemek de istemiyorum. Ne yapayım şimdi ama yani kötü, durum vaziyet harbiden çok kötü ya.
Yani çok sıkıntı çekiyoruz şu an ülkece. İnşallah bunun üstesinden geliriz yani.
Ben asgari ücret üzerinden maaş almıyorum ama yani asgari ücret üzerinden alsam 9 lira kiraya versem ben bittim anasını satayım.
Yani. <clears throat> Devam edelim arkadaşlar. Şimdi Mazda 3 ne bu? Mazda 3 1.6 Turbo. Avrupa fiyatını gösteriyorum size. Öncelikle 1390 Euro. Hemen kontrol edelim. 1390 Euro 13.195 TL ederken Avrupa'da satılan bu araç Türkiye'de ise 110.000 TL'ye satılıyor. Şaka gibi değil mi?
Senin birader bunun uzunundan almıştı. Ne kadar almıştı şundan bir sene, 1,5 sene önce?
Aynen. 48'e aldı. 61'e 62'ye falan sattı.
İşte piyasa o zamanlar yükselmiş. Şimdi 110'larda falan, yüzlerde.
Görüyor musun? Bunun Avrupa fiyatını 12.000 lirayken Türkiye'de ise 110.000 TL. Bakın aynı araç.
110 bin.
Komik değil mi?
Aynen. Ya temizmiş ha bayağı.
Aa, yani temiz araç. Avrupa'dakiler böyle bizim Türkiye'deki gibi şey yapmıyorlar ki. Aracılarına temiz bakıyorlar yani. Tabii Türkiye'yi kötülemek değil. Bunu yanlış algılamasın kimse ama arabaya her şeyi yapıyorlar. Sonra altına yazıyor. Hata boya yok yazıyor ama 8 tane değişen var. Lan nasıl hata boya yok?
Sigorta şişiriyor oğlum.
<laughs> Yani.
<laughs> Saçmalama.
Sigorta şişirmesi falan. Türkiye'nin en büyük yalanıdır bu zaten. Türkiye'de araç satanlar işte sigorta şişirmesi de falan da filan da öyle devam ediyorlar. Neyse bu konulara girmeyelim. Şimdi geliyoruz başka bir araca. Renault Clio 1.2 Econ yazıyor.
Ne lan?
99 Euro. Hemen bakıyoruz Google'dan. 940 TL. Arkadaşlar yanlış görmüyorsunuz. 940 TL'ye bu araç Türkiye fiyatına göre 99 Euro'ya satılıyor. Peki bu araba Türkiye'de ne kadar? Görmek istiyor musun Utku?
Hazır mısın?
Ya görmek istemiyorum da 50 milyar yazmışlardır var ya Allah. Ne?
<laughs> 58.000 TL. Renault Clio 1.2 manuel 170.000 kilometrede herkese merhaba demiş bak arkadaş.
Oğlum düşünüyorum da ucuz aldık herhalde lan arabayı.
Bayağı detay falan yazmış.
<laughs> Oğlum bunlar ne böyle?
Bu arabayı 58.000 TL yazmışlar Türkiye'de. Avrupa'da ise aracın fiyatı 99 Euro. TL bazına baktığın zaman 940 TL'ye denk geliyor bu araba. Komik bir durum değil mi?
Aynen. Bayağı komik hem de.
İşte görüyorsunuz, bunu net bir şekilde gösteriyor. Açıp kendinize bu site linklerinden girip bakabilirsiniz. Bakın burada link
Aslında şöyle bir şey yapabiliriz şimdi. Hani bizim babada var ya bir Peugeot. Aslında şu anki biz 75'e aldıydık. Şu anda öbür tarafta baksak, hesaplasak 75 çıkar yani. Normal fiyatı çıkar.
aynen çıkabilir. Ona daha sonra bakarız.
O sayfada o Peugeot'a baksak.
Şu an için bunlara bir devam edelim de. Var mı buna eklemek istediğim bir yorum?
Bundan 2-3 sene önce normalmiş ekonomimiz. Şu anda normal değil bu. 58 lira ne bu?
Yani komik bir durum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Türkiye'nin meşhur arabası.
Satarsa Allah bereket versin.
Türkiye'nin meşhur arabası Volkswagen Passat 1.9 TDI. 3900 Euro. Hatta bu arabanın aynısı benim dayımda var. Almanya'daki. Almanya'dan Türkiye'ye geliyor sürekli bu arabayı. Bu arabayı da şöyle kullanıyor. Almanya'dan Türkiye'ye gelirken diğer sıfır arabasını kullanmayıp bunu kullanıyor. Çünkü uzun yol yapıyor ya. Araba olmuş 400.000 kilometrede ama arabayı gör gıcır gıcır yani. Tertemiz. Kilometre buna işlensin diyor. Diğeriyle 2000 kilometre yapmak istemiyor Türkiye Avrupa arasına. Bu arabayla git gel yapıyor.
Yani.
Şimdi bu araba Avrupa'da 3900 Euro. Hemen TL'sine bakalım. 30 bir dakika, yanlış mı baktık? 3900 Euro kaç TL? 37.000 TL. Türkiye'de 105.000 TL, manuel 260.000 kilometrede. Evet Utkucuğum, dinliyorum seni.
Yani gereken gerçekten 37 bin lira ya. Hani bir 10 tam 45 bin falan olsun yani. 105 milyara.
Evet,
Eskiden biz Linea alınıyordu yani kaç paraya 40'lara mı 30'lara mı ne Linea falan alınıyordu. Yani sıfır arabadan alınıyordu.
görüyorsun işte. Avrupa'daki bu araç Türkiye TL endeksine baktığınız zaman 3900 Euro'ya denk geliyor. Avrupa'da satılan fiyatı bu. Ve arabanın kilometresini görüyor musunuz?
28 bin.
28.000 kilometrede araç. Komik.
Türkiye'de bu arabayı bulsan 170-180 yazmışlardı şu anda.
300 milyar. Ne 170'i? 300 milyar. En az diyorum sana.
<laughs> Değişensiz.
Neyse, devam edelim. Değişensiz falan. <laughs> Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Bu nedir? Seat Toledo 1.6 16 valve Algado Avrupa arası arabası 3550 Euro. Hemen bakıyoruz. 3550 Euro Türkiye'de kaç para ediyormuş? 33.000 TL ediyor. Peki bu arabanın Türkiye'deki satış fiyatı ne kadar?
Boyasız 1.6 16 valve 105 HP güneş yanıksız yazmış bak. Not geçmiş. Sunroof'u da var.
Aynen.
85.900 TL. Nasıl Utkucuğum?
Çok iyi. Yani biz 52 milyara aldık. Ben ona seviniyorum şu anda.
Değil mi? Bunun aynısı 52.000 liraya alındı.
Aynen öyle.
Buradaki fiyatına bak, 58.000 kilometrede 3550 euro. Buradaki ise 206.000 kilometrede 85.900 TL. Ya,
Vallahi adamlarla şöyle bir işbirliği yapsak, şunların eski arabalar hep böyle düşük kilometrede ya, onları bizim ülkeye soksalar, bizim ülkedeki arabaları da çöpe atsalar çok güzel olur.
yani onlara işte ithal araç dedikleri muhabbet var ya, ikinci elde ithal araç gelecek mi gelmeyecek mi?
Aynen.
Onun muhabbeti bu oluyor işte. Eğer hani ithal araç getirmenize izin verirse Türkiye yurt dışından, bu arabaları Türkiye'ye getirecekler. Ve bu fiyatları satarlar mı bilmiyorum ama gene yüksek fiyatlara satmaya çalışacaklar. O kesin yani. Öyle gözüküyor.
O kesin zaten.
Neyse, var mı son söyleyeceğim bir şeyler?
Herkese iyi akşamlar. Kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Sana bırakıyorum geriye kalan sözü.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bize abone olup destek olursanız çok seviniriz. Biz de bu şekilde sizlere yeni video çıkarmak için uğraşırız. Her şey için teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.
Bir dakika.
Buyur.
İstek olarak da bize video şeyleri söyleyebilirsiniz. Hani bunu yapın, bunu yapın derseniz biz yapabiliriz onları.
Tabii ki bize video önerilerini yorum olarak bize paylaşırsanız biz de onları sizler için çekip sizlere paylaşabiliriz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.